Nasreddin Hoca bir gün hastalanır ve doktora gider.
Oy koca Nasreddin, bugün nerede mi görecektin? Doktora gideyim ya, çok hastalandım. Bir muayene olayım. Neyse hadi ben gideyim. Oy akşam akşam köylerini de yoracağım. As akşam akşam gidiyorum hastaneye ya. Çok hastalandım ya. Oh koca Nasreddin. Oh. Heh, buradaki hastaneye girebilirim. Ama köylü sen giremezsin. Özür dilerim. Şimdi ben burada bir muayene olur gelirim hemen.
Aa, bu Nasreddin Hoca değil mi?
Merhaba kızım, merhaba.
Merhaba.
Ya çok hastalandım da benim muayene et ya.
Tamam. Nasreddin Hoca neyiniz var?
Hastayım.
Şikayetiniz nedir?
Hastalık.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz mesela?
Hastalıklı.
Neyse tamam, ben sizi muayene edeyim. Şöyle ben sizi muayene odasına alayım.
Tamam hadi gidelim. Oradan mı gidiyoruz?
Evet, buradan.
Uzun zamandır hastaneye gelmiyorum ya. Neyse hadi şurada yatayım da bak bana neyim varmış.
Tamam, hemen bakıyorum. Hmm, sizin acı şeyler yememeniz lazım.
Hmm, tamam o zaman ya. Çok da severim o şeyleri. Neyse ben gideyim o zaman evime. Teşekkür ederim doktor hanım.
Rica ederim.
Borcum ne kadardır?
Burası devlet hastanesi olduğu için para almıyoruz.
Ha iyi ki de özele gitmemişim ya. İyi ki devlete gelmişim. Para vermedim. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Nasreddin Hoca da cimri çıktı.
Geldim köylü hanım, geldim. Hadi güzel evimize gidelim ya. Bu sokaklar hiç bana göre değil. Abu yokuştan da çıkmak zor olacak. Oh, çok yavaş çıkıyoruz ama olsun. Oh oh oh, belim de çok ağrıyor. Aa köylem bak buraya biri taşınmış. Neyse hadi ben seni ağrına buraya bırakayım. Ben de evime gideyim de uzanayım biraz ya. Belim hala ağrıyor. Uzanayım ben en iyisi şurada ya, odama geçeyim de. Aa buraya yatabilirim. Zaten burası benim yatağım. Başka nereye yatacaksın ki? Of canım da çok acılı şeyler istiyor ya. <gasps> Dur. Hanım acılı dolma yapmıştı. Şifa niyetine onu kandırıp ondan bir dolma alayım ben. Neredesin hanım?
Geliyorum bey, geliyorum.
Hadi gel gel. Şu acılı dolma yapmışsın, onlardan ver benim bir tane ağzıma.
Tamam. Beyin yanına gideyim de şu acılı dolmalarımdan vereyim ona. Geldim bey, geldim, geldim.
Ha iyi ettin. Bana bir tane acılı dolma verir misin?
Tamam tamam, veriyorum onu.
Hı, dolma buradaymış. Bey gel hadi gel. Al bey.
Sen ver alma ağzıma ya. Ben şimdi şey yapıyorum. Ee, elim kirlenmesin benim.
Tamam bey al.
Tamam tamam tamam. Oh çok da güzelmiş hanım. Teşekkür ederim. Hadi ben gideyim.
Rica ederim, hadi sen git. Nasreddin Hoca dolmaların tadına doyamaz. Ve küçük kızını kandırıp ondan dolma ister. Küçük kızım.
Oh çok da istiyor canım dolma. Hemen gideyim şu küçük kızı diyeyim ki şifa niyetine bana bir tane dolma ver diyeyim. Onlar benim hastalandığımı biliyorlar ama acı yememem gerektiğini bilmiyorlar. Ben de ondan acılı dolma isteyeceğim. Şifa niyetine, yani iyileşmem niyetine diyeceğim. O da bana verecek. Hadi ben gidiyorum. Kızım neredesin?
Buradayım baba.
Tamam gel bana bir tane şifa niyetine dolma ver, tamam mı?
Tamam baba, geliyorum. Geldim baba, geldim.
Gel kızım gel. Bana bir tane, hani ben hastalandım ya.
Evet baba.
Bana bir tane şifa niyetine dolma ver. Doktor dolma yersen iyileşirsin dedi.
Tamam baba.
Annen yapmış dolma ya, onlardan ver, hiç yemedim.
Tamam. Buraya koymuş zaten. Annem de çok güzel dolma yapmış. Getirdim baba, getirdim. Al.
Kızım yedir bana ya. Benim şimdi elim kirlenmesin.
Baba benim boyum yetmez ki.
Zıpla ver.
Tamam baba.
Oh, nom, nom, nom. Çok güzelmiş kızım, ellerine sağlık annenin. Onu benim yerime öp, tamam mı?
Tamam baba. Hadi ben gidiyorum.
Tamam kızım hadi git.
Gidiyorum. Dörteyim. Nasreddin Hoca hala dolmaların tadına doyamaz. Ve bu sefer de oğlunu kandırıp ondan da dolma ister.
Oğlum neredesin? Geliyorum baba. Gel oğlum gel. Geldim babacığım, ne oldu? Oğlum şimdi bana şey ver ya. Anne dolma yapmış ya. Hiç yemedim. Ben şimdi hastalandım. Ee, doktor dedi ki dolma yersen iyileşirsin. Sen, ben hiç annenin dolmalarından yemedim. Bana bir tane dolma ver. Tamam babacığım, hemen dolmanı veriyorum. Hmm, anam da çok güzel dolma yapmış. Al babacığım, ben yediririm sana kendi ellerimle. Hmm, al bakalım. Teşekkür ederim oğlum. Çok teşekkür ederim hem de. Vallahi iyileşeceğim şimdi birazdan. Sağ ol oğlum. Görüşürüz baba.
Nasreddin Hoca çok acı yediği için kıvranmaya başlar. Hanımı bu durumu görüp doktor çağırır. Ne oluyor sana bey? Hemen doktoru arıyorum.
Ara ara vallahi çok kötü oldum ya.
Alo doktor hanım. Kocam Nasreddin acıdan kıvranıyor. Hemen buraya gelin. Tamam hanımefendi. Geliyoruz. Gelin gelin. Of koca Nasreddin, ne yapıyorsun sen? Gene ne işler peşindesin acaba? Aa, Nasreddin Hoca'nın evi burası. Ne olmuş bir bakayım ya. Nasreddin Hoca! Ne oldu sana? İyileştiğini duymuştum.
Şifadan ölüyoruz işte ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay. Nasreddin Hoca'yım ben.